Bakın çok açık bir ifade. Türkiye'de, Türkiye medyasında yer almayan bir açık ifade. Neymiş? Niye Türkiye bir aydır orada bu kadar Erdoğan tehditler savurduğu halde YPG'ye karşı hiçbir hareketlenme içerisine giremiyormuş? Sadece Suriye Milli Ordusu üzerinden küçük çaplı bazı hareketlenmeler yaşıyormuş. Çünkü iyi günler. Trump malumunuz Marco Rubio'yu Dışişleri Bakanı olarak seçmişti. Marco Rubio'nun Dışişleri Bakanı olabilmesi için Senato'dan onay alması gerekiyor. Diğer bakanlar gibi. Amerika'da bir başkanlık sistemi var ama orada tüm bakanların Senato'dan onay alması gerekiyor. Türkiye'deki gibi bakanlar başkanın memuru değiller. Bu çerçevede de Senato'ya gidiyorlar. Senato'da bir sorgulamadan geçiyorlar. Göreve ne kadar hazır olup olmadıkları ortaya çıkıyor. Ve bu sorgulamada basına açık bir şekilde canlı olarak yayınlanıyor. Bu çerçevede de Marco Rubio Senato'ya gitti ve senatörlerin sorularını cevaplandırdı. Yaklaşık 5 saatlik bir oturumdu. Orada Türkiye ve Suriye Kürtleri meselesi de gündeme geldi. Ve çok çarpıcı açıklamalarda bulundu Rubio. Erdoğan'a açık bir uyarı yaptı. Ve hem Marco Rubio'ya sorulan soru hem de Marco Rubio'nun verdiği cevap iktidar medyası tarafından Türkiye'de sansürlendi. Aslında oradaki soru cevap bize bundan sonra Amerika'nın Suriye politikasının nasıl şekilleneceği, Türk-Amerikan ilişkilerinin bundan sonra ne tür bir seyir alacağına ilişkin ciddi bir fikir veriyordu. Ben bu programda önce Türkiye medyasında yer almayan bu soru cevabı ayrıntılı olarak sizinle paylaşacağım. Ondan sonra da buna dayanarak size bunun bir değerlendirmesini yapmaya çalışacağım. Marco Rubio, Türkiye ve Kürtler hakkındaki açıklamalarını Demokrat Senatör Van Hollen'ın sorusu üzerine yaptı. Peki Van Hollen kim? Önce onun üzerine bir durmamız lazım. Van Hollen geçen ay Erdoğan'a Cumhuriyetçi Senatör Graham'la birlikte bir yaptırım tehditinde bulunan, yani bak YPG'ye karşı bir asker harekat düzenlersen Suriye'de mal varlığını açıklarız ve ilave yaptırımlar, ekonomik yaptırımlar uygularız tehdidini savuran iki senatörden biri. Van Hollen Marco Rubio'ya şu soruyu sordu. Şimdi Van Hollen, Esad rejimi devrildi. Orada Hayat Tahrir Eşşam diye yeni bir rejim ortaya çıktı. Fakat bizim için şu an IŞİD'in yeniden canlanması, yani bu rejim değişikliği sonrası IŞİD'in yeniden canlanması meselesi var dedikten sonra bildiğiniz üzere diyor Marco Rubio'ya, IŞİD'e karşı mücadelemizde mızrağın ucu, yani burada sahada bizim için savaşan güç anlamında mızrağın ucu tabirini kullanıyor. Suriyeli Kürt ortaklarımız olmuştur. Ancak şu anda Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin büyük ölçüde kontrol ettiği sözde Suriye Milli Ordusu'nun ortaklarımız olan Suriyeli Kürtlere yönelik saldırılarını destekliyor ve bu da IŞİD'in yeniden canlanmasına kapı açıyor diyor.
Bizim müdahalemiz sayesinde, yani o yaptırım tehditimiz sayesinde Türkiye şu ana kadar durdu diyor.
President Erdogan of Turkey has been backing attacks of the so-called Syrian National Army. Because of the actions of the United States government, Turkey has so far paused that effort. Senator Graham and I have introduced legislation to impose sanctions on Turkey should they renew those attacks in an aggressive way. We talked
Bakın çok açık bir ifade. Türkiye'de, Türkiye medyasında yer almayan bir açık ifade. Neymiş? Niye Türkiye bir aydır orada bu kadar Erdoğan tehditler savurduğu halde YPG'ye karşı hiçbir hareketlenme içerisine giremiyormuş? Sadece Suriye Milli Ordusu üzerinden küçük çaplı bazı hareketlenmeler yaşıyormuş. ABD'nin müdahalesi yaptırım tehdidi yüzünden. Bunu biz durdurduk diyor. Devam ediyor. Senatör Graham ve ben diyor, bu saldırıları agresif bir şekilde tekrarlamaları halinde Türkiye'ye yaptırım uygulanmasını öngören bir yasa tasarısı sunduk. Yani bu sayede durdurduk Erdoğan'ı. Suriyeli Kürtlerle olan ortaklığın öneminin farkında olduğunuzu biliyorum. Ben sorum şu diyor, IŞİD'e karşı mücadelede ortaklarımız olan YPG'nin ana omurgası olduğu Suriye Demokratik Güçlerini desteklemeye devam edip etmeyeceğinizi soruyorum diyor. Rubio buna şu cevabı verdi. Kesinlikle devam edecek dedi. Cevabın bu kesinliği bana çarpıcı geldi. Neden? Çünkü bu oturumun ana konularından biri Türkiye veya Suriye değildi. Bu oturumundaki en fazla tartışılan konular Rusya ve Çin'le ilişkilerdi. Rubio normalde Amerikan müesses nizamının takip ettiği dış politikayı hararetle savunan bir isim. Yani Trump'tan aslında farklılaşıyor, özellikle Rusya konusunda. Rusya'ya karşı daha şahince bir yaklaşım sergilenmesini talep eden açıklamaları var bugüne kadar. Ama Senato'daki oturum sırasında yaklaşımlarını Trump'a doğru değiştirdi. Yani Trump'ın seçim dönemindeki söylemlerine karşı çıkıyormuş gibi bir hava oluşturmamaya özellikle dikkat etti. Şimdi Suriye meselesine geldiğimizde ise böyle bir ihtiyatı sahip olmadığını görüyoruz. Yani Trump ne der? Trump kızar mı? Trump'la aman böyle bir farklı bir pozisyona düşmeyeyim gibi bir endişesinin olmadığını gördüm. Neden? Bunun nedeni ne olabilir? Bunun nedeni bence basit. Suriye meselesi Amerikan iç ve dış politikasında veya Amerikan kamuoyu bakımından çok önemli bir mesele değil. Daha önemli olan meseleler Çin ve Rusya-Ukrayna savaşı. O yüzden Rubio burada kendi inisiyatifini alabileceğini düşünüyor. Yani burada Trump'ı kendi istediği noktaya muhtemelen getirebileceğini düşünüyor. Ve şunu da hissediyorsunuz oturum sırasında. Yani Rubio'nun mesela daha önce yapmış olduğu açıklamaların la çelişen Trump'ın tutumları var. Onlar olduğunda her zaman hani başkanın dediği olur tarzı bir yaklaşımı var iken bu meselede ise kendini inisiyatif alabilecek kadar güçlü hissettiğini, yani biz bunu Trump'ı bu konuda ikna edebiliriz gibi bir yaklaşıma sahip olduğunu hissettim. Şunu da hatırlayayım, daha önce zaten Marco Rubio'nun bu konudaki açıklamalarına değinen bir video yapmıştım. Orada da bahsetmiştim. Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı da Marco Rubio gibi düşünüyor bu Suriye meselesinde. Devam edelim. Ayrıca büyük bir fedakarlık ve tehditle IŞİD savaşçılarını hapse atan ortaklarımızı terk etmenin bazı sonuçları olacağını da kabul etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani biz diyorum IŞİD'e karşı savaşan ortaklarımız bu YPG veya Suriye Demokratik Güçleri. Bunları şimdi terk etmek yanlış bir imaj verir diyor. Burada neye atıfta bulunuyor? Afganistan'a. Yani bu Marco Rubio da Cumhuriyetçi senatörler de o Biden yönetiminin Afganistan'dan çıkış şeklini hep eleştirdiler. Yani bu Amerika için iyi bir imaj olmadı dediler. Şimdi Suriye'de de bunu yaparsak Amerika için yine kötü olur. Bu hatayı tekrarlayamayız diyor. Yani çünkü biz oradan çıkarsak oraya işte Erdoğan hemen bir asker harekat emri verecek. Sanki Amerika yine müttefiklerini yüzüstü bırakmış gibi bir hava çıkacak ortaya diyor. Devam ediyoruz Rubio'nun açıklamalarına. IŞİD'i çökertebilmemizin nedenlerinden biri de SDG'nin hapishanelerde, yani Suriyeli Kürtlerin hapishanelerde gardiyanlık yapmaya hazır olmalarıydı. Bu onlar için büyük bir tehditti. Yani IŞİD savaşçıları var, yakalanmışlar. Bunlar ne olacak meselesi vardı. YPG onlara gardiyanlık yapmaya, Suriye Demokratik Güçleri onlara gardiyanlık yapmaya görevini üzerine aldı. Bizi bir de büyük bir yükten kurtardı. Böyle bir sorumluluk aldı deyip onlara bir övgüde bulunuyor. Buradan Heyet Tahrir Eşşam, yani yeni yönetimin Heyet Tahrir Eşşam'la ilişkisinin nasıl olacağı meselesine geçiyor. Çünkü bununla, yani Suriyeli Kürtlerin akıbetiyle Amerika'nın Heyet Tahrir Eşşam'la ilişkilerinin nasıl şekilleneceği birbiriyle yakından ilgili. Öncelikle diyor ki bunlar hakkında her şeyi bildiğimiz insanlar değil. Bizi rahatlatan bir geçmişe sahip değiller. Şimdi diyor FBI'den bunlar için bir sicil kontrolü talep etsek hiçbiri geçemezler diyor sicil kontrolünden. Bununla birlikte Bu böyle ama diyor bununla birlikte IŞİD'in Suriye'de tekrar yer edinmesini önleyecek, Alevilerden Hristiyanlara kadar dini azınlıklara saygı gösterecek, Kürtleri koruyacak ve İran'ın Hizbullah gibi vekilleri aracılığıyla Lübnan'ı istikrarsızlaştırmasını engelleyecek bir hükümet sadece ABD'nin değil tüm Orta Doğu'nun da çıkarınadır. Şimdi HTŞ ile böyle bir angajmana gireceğiz. HTŞ'yi böyle düşmanlaştırmayacağız diyor bu mesajın. Ama şartlarımız var. Neymiş o şartlar? Alevilerden Hristiyanlara kadar dini azınlıklara saygı gösterilecek. Yani işte onlara böyle Taliban idaresinde görülen tarzda baskılar uygulanmayacak. İkincisi Kürtleri koruyacak. Bu enteresan bir ifade. Yani Kürtlerin koruyacak ifadesinden benim anladığım Kürtlerin oradaki özerk yönetimine saygı gösterecek. Yani özerk yönetiminin varlığını kabullenecek. 3. İran'ı sokmayacak Suriye'ye. Ve biraz ileride tekrar bu konuya değindiğinde aslında Rusya'yı da sokmayacak şartının onun içinde dahil olduğunu anlıyoruz. Ve eğer diyor bunları, yani bunu başarabilirsek bu sadece ABD'nin değil diyor Orta Doğu'nun da çıkarınadır. Yani orada Suriye'ye İran'ın girmemesi ve Suriye'de bu tip bir rejimin oluşması. Yani buradan Rubio'nun Biden döneminin zaten sonlarında gördüğümüz üzere HTŞ ile temkinli bir angajman politikasını devam ettireceğini görüyoruz. Hani bunu yapmazsak bu çıkacak boşluğu İran ve Rusya hemen doldurur, bu büyük bir hata olur diyor. Peki Amerika'nın elinde ne tür enstrümanlar var? Yani oraya HTŞ ile ilişkisini neye dayandıracak? Şimdi oraya geliyor. Tabii iş dönüp dolaşıyor. Daha önceki videolarımda da anlattığım üzere yaptırımların ne şekilde kaldırılacağı meselesini. Bu noktada yaptırımların yürürlükte kalıp kalmayacağı ve benzeri meseleleri nasıl kullanabileceğimizi Suriye'deki fırsatlar açısından değerlendireceklerini söyledi. Şimdi şu anki bir durumu hatırlayalım. Şu anki durum 6 aylığına Amerika HTŞ'nin üzerindeki yaptırımlarını gevşetti. Bu da rahatlattı HTŞ'yi. Bu sayede Katar şimdi memurların maaşını ödemesini sağlayacak şekilde HTŞ'ye yardımda bulunmaya başladı. İşte Suriye'deki yaklaşık 1 milyon memurun, bunun içerisinde asker, polis, doktor, sıradan memur hepsi var. Bunların maaşları 4 kat arttırıldı. Çünkü eski maaşları artık hiçbir değer ifade etmiyor. 4 kat arttırılıp bunlara maaş verilmeye başlandı. Yani para nerede? Parayı Katar gönderiyor. Aylık yaklaşık 125 milyon dolar gibi bir miktardan bahsediyorlar. Yani bu yaptırımların biraz gevşemesi sayesinde HTŞ'de dışarıdan bazı yardımlar almayı başladı. Ama bu sadece 6 aylık bir gevşetme. Yani bunu böyle tabiri caizse Demokles'in kılıcı gibi HTŞ'nin üzerine tutacaklar. Bak sen bu Marco Rubio'nun biraz önce ifade ettiği gibi Alevilerden Hristiyanlara kadar, yani Dürziler de orada var.
Onların haklarını koruyacaksın. Kürtlere karışmayacaksın. İran'ı ve Rusya'yı Suriye'ye sokmayacaksın. Biz de bu yaptırımların senin üzerinden kaldıracağız. Ama çok şey yani birden kaldırmayacağız. Mesela 6 ay kaldırdık, belki bir yıllık kaldıracağız. Yani bir adım sen geleceksin, bir adım biz geleceğiz diyor. Böyle ve bunun etkili olacağını da düşünüyorlar. Ama bir engel var diyor Rubio. Ve bu engelini de Erdoğan olarak tanımlıyor. Şöyle diyor. Suriye'de HTŞ'nin ötesine geçen engeller var. Ve bunlardan biri de Erdoğan ve onun niyetleri.
Tenuous ceasefire with regards to the Kurds. It's important for that to be maintained. I think it's important to signal to Erdogan early, including through this hearing, that they should not view a transition in power in the U.S. as a window in which they could take advantage of to sort of violate whatever agreements were in place. Right now.
Şu anda Kürtlerle ilgili olarak çok kırılgan bir ateşkes var. Bunun sürdürülmesi önemli. Erdoğan'a bu oturum da dahil olmak üzere erkenden şu sinyali göndermeliyiz. ABD'de bir iktidar değişikliğini şu anda yürürlükte olan anlaşmaları ihlal etmek için kullanabileceğin bir fırsat olarak görme. Şimdi Türkiye'deki yani iktidarındaki beklenti ne? Biden yönetimi gidince Trump ne dedi? Askerlerimizi geri çekeceğiz. Askerler geri çekilecek ve böylelikle de YPG'nin arkası savunmasız kalacak, SDG'nin arkası savunmasız kalacak. Savunmasız kaldığı için de onlar tabiri caizse Erdoğan'ın sevdiği tabirle Erdoğan'ın kucağına düşecekler. Ama Rubio diyor ki bunun hayalini kurma. Yani böyle bir yönetim değişikliği o sonuca yol açmayacak Suriye'de diye böyle bir uyarı gönderiyor. İktidarın söylemlerine baktığımızda işte sanki böyle PKK'nın arkasında hiçbir güç kalmamış. Yani işte bu Suriye Kürtlerinin oradaki özerk yönetimini destekleyen hiç kimse kalmamış. Ortada kalmışlar. Bundan dolayı da şu an savunmasız oldukları için, Türkiye'de çok güçlü bir konumda olduğu için Suriye'de silah bırakmak üzere oldukları böyle bir masal anlatıyorlar. Şimdi Erdoğan son yaptığı konuşmada diyor ki bölgeden çekin ellerinizi, biz terörün başını ezeriz diyor. Yani nerede böyle ballı börek derler yani, hani herkes çekilecek, Amerika çekilecek oradan, İsrail çekilecek oradan, İran çekilecek oradan, herkes çekilecek. Buyur gel sen istediğin gibi burada oyun kur diyecek. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani bunun herhangi bir ciddi alınabilir bir tavır olabilir mi bu? Orada 10 yıldır Amerikan ve İngiliz özel kuvvetlerinin eğittiği IŞİD gibi tehlikeli bir örgüte karşı savaş vererek zinde hale gelmiş bir ordu kurmuşlar. Yani Suriye Demokratik Güçleri, ana omurgası YPG. Şimdi bunlar bir ordu kurmuşlar ve bu orduya dayanarak da 10 yıldır orada fiili olarak bir devlete sahipler.
Ve bu devlet Erdoğan-Bahçeli ittifakının kurulduğu 2015-2016'dan itibaren kuruldu orada. Şimdi bunlar bekleniyor ki bu orduyu da bırakacaklar, devletten de vazgeçecekler. Nedenmiş? Niye bırakacaklarmış? Yani bunları bırakmalarını yol açacak o hadise ne? Çünkü arkalarında hiçbir güç yokmuş. Tam tersi bir durum söz konusu. İsrail de destekliyor, Amerika da destekliyor, İran da destekliyor, Rusya da desteklemeye hazır. İran ve Rusya niye destekliyor? Onlar da Türkiye'ye kızgınlar. Yani Türkiye'nin kendilerine tabiri caizse Suriye'de kelek attığını düşünüyorlar ve Türkiye'nin işlerini zorlaştırmak için orada o devleti desteklemeye hazırlar. Rubio da burada yani öyle bir hayale girdiğini anlaşılıyor. Yani hani işte yeni yönetimle beraber Amerika Suriye'den çekilecek. Çekilince de biz de orada Kürtlerin başını ezeceğiz. Bu hayale girme diyor ve bu oturumu daha adam yani daha Bismillah derler ya, adam daha ilk defa Dışişleri Bakanı sıfatıyla resmi olarak yani Dışişleri Bakanı adayı sıfatıyla Senato'ya gelmiş ve oradaki ilk konuşmasında da bir Erdoğan'a bir uyarıda bulunma için kullanıyor. Yani bunun ne demek olduğu açık. O yüzden zaten iktidar medyası bunu sansürledi. Rubio'nun bu açıklamalarıyla aşağı yukarı Amerika'nın Suriye'de ne tür bir siyaset izleyeceğini Trump döneminde anlamış olduk. Ve bu durumda Türkiye-Amerikan ilişkilerinin önümüzdeki dönemde Suriye'de nasıl şekilleneceği, Erdoğan'ın ne tür bir siyaset izleyeceğine dair aşağı yukarı 3 senaryo ortaya çıkıyor. Bu senaryoları da ileriki programlarda ayrıntılı olarak ele almayı planlıyorum. Bir sonraki programda buluşmak üzere, hoşça kalın.